80 milyonluk Türkiye nüfusunun yaklaşık 23 milyonunu çocuklar oluşturuyor. Ve yapılan araştırmaya göre en mutsuz çocuklar bu ülke sınırları içinde yaşıyor.
Peki Türkiye'de çocuk olmak ne demek?
Sokağında tek başımayım. 19 yaşındayım, hayatın başındayım. Bu yolun sonundayım. Derdim çoktu, kimsem yoktu. Sustum, kalbim boştu, yoruldum.
Çok yoruldum abla.
Tekrar tekrar ayağa kalkıp baştan yola koyuldum. Hep başa dönüp durdu, anlatacak kimsem yoktu. Şarkılarla konuştum, onlar sırdaşım oldu.
Yakup, peki hayal kuruyor musun?
Yok, hiçbir hayalim yok.
Gerçekten.
Vallahi yok.